Herkese selamlar, ben Barçın Sürmeli. Bugün sizlerle yine bir iPhone ipucu videosuyla beraberim. Bugün sizlere işe yarar 10 tane iPhone kullanım taktiği ipucu göstereceğim. Çok da lafı uzatmadan direkt videoya geçebiliriz. İlk ipucumuz iPhone'daki neredeyse bütün uygulamalarda çalışan bir özellik. Galeri, WhatsApp, Safari, mesajlar nerede olursanız olun iPhone'da sol üstteki saate bastığınız zaman sayfayı en üste sarar. Bu özellikle Safari'de ve galeride çok işe yarayan bir özellik ama WhatsApp'ta da işe yarayabilir tabii. Çok yukarılardaki konuşmaya bakmak için sürekli parmağınızla kaydırma yapmanıza gerek kalmıyor. Tek dokunuşla en tepeye kadar gidebiliyorsunuz. Sıradaki özelliğimiz haritadan hızlı bir şekilde konum paylaşma ya da yerimizi işaretleme. Apple'ın haritalar uygulamasına basılı tuttuğunuz zaman konumumu gönder ve konumumu işaretle diye iki tane seçenekle karşılaşacaksınız. Ve çok hızlı bir şekilde arkadaşlarınızla konum paylaşabilirsiniz ya da bulunduğunuz konumu işaretleyebilirsiniz. Araba park ederken ya da gideceğiniz bir yere tekrar gitmek için çok işinize yarayacak bir özellik. Sıradaki özelliğimiz timer ve flash ile ilgili. Yukarıdan kontrol merkezini çektikten sonra flash veya timer uygulamasına basılı tutarsanız parmağınızı yukarı aşağıya sürerek flash'ın seviyesini ya da timer'ın süresini ayarlayabiliyorsunuz. Bu da az da olsa zaman kazanmanızı sağlayan güzel bir özellik. iPhone'da aramaları beklemeye alma. Arkadaşlar ben 5S'ten beri iPhone kullanıyorum. Bu özelliği 3-4 ay önce falan öğrendim. Bilmiyorum, belki de yeni gelmiştir. Tam olarak emin değilim. iPhone'da bir aramayı beklemeye almak istiyorsanız telefon açık olduğu sırada sesi kapat düğmesine basılı tutmanız yeterli. Aramanızı beklemeye alıyor ve karşı tarafa lütfen hattan ayrılmayın sinyali veriyor. Bazı operatörlerde aramayı beklemeye alma sesi yolluyor böyle dıt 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 diye ama bazılarında da lütfen hattan ayrılmayın diye sinyal yolluyor. Daha sonra tekrar bu tuşa bastığınızda aramanıza geri dönebiliyorsunuz. Sıradaki özelliğimiz benim favori özelliklerimden biri klavye kısa yolları. Hepimizin sürekli kullanması gereken metinler olabiliyor. Örneğin ev adresiniz, IBAN numaranız, TC kimlik numaranız gibi gibi. Bunları her seferinde girmenize gerek yok. iPhone'un klavyesine bunları kısa yol olarak ekleyebiliyorsunuz. Bunu yapmak için ayarlardan genele ve oradan da klavyeye giriyorsunuz. Daha sonra metin değişimi kısmına giriş yaparak sağ üstteki artıya basıyorsunuz. Buradan yukarıda ne yazmak istediğinizi yazıyorsunuz. Aşağıya da bunun kısa yolunu yazıyorsunuz. Örneğin üst satıra IBAN numaranızı yazıyorsunuz. Alt satıra da IBAN numaram ya da sadece IBAN yazıyorsunuz. Böylece herhangi bir mesajlaşma uygulamasına girdiğiniz zaman sadece IBAN yazınca iPhone size direkt olarak IBAN numaranızı önerecek ve tek tıkla IBAN numaranızı yazabileceksiniz. Bu gerçekten çok zaman kazandıran ve çok kafa rahatlatan bir özellik bu arada. Herkesin kullanmasını tavsiye ediyorum. Kamerayı açmak ve ışığı hızlı bir şekilde kapatmak. Arkadaşlar bu iki taktiği birleştirdim. Neden? Çünkü ikisi de aslında aynı şekilde çalışıyor. iPhone'da tuşunuz kilitliyken kamerayı açmak için illaki sağ alttaki butona basmanıza gerek yok. Çok daha hızlı bir şekilde kameraya ulaşmak istiyorsanız ekranı sadece sola kaydırın yeter. Direkt kamera uygulamanız açılacaktır. Aynı işlem flash için de geçerli. Bazen flash'ı açıyoruz ama kapatmak için böyle o düğmeyi tutturamıyoruz vesaire. Bu gibi durumlardan kurtulmak için ekranı hafifçe sola götürüp geri getirmeniz yeterli. iPhone flash'ı otomatik olarak kapatacaktır.
Bir sonraki ipucumuz Siri'ye yazmak. Siri ile sadece konuşmak zorunda değilsiniz. Eğer isterseniz Siri ile yazarak da iletişim kurabilirsiniz. Hangi durumda işe yarar bilmiyorum ama illaki işe yaradığı durumlar vardır. Bunun için ayarlardan erişilebilirliğe giriyoruz. En aşağıya iniyoruz ve oradan Siri'ye giriş yapıyoruz. Siri'ye yaz butonunu aktif hale getiriyoruz. Daha sonra güç düğmesine basılı tuttuğunuzda artık Siri'ye konuşmayacak, yazacaksınız. Siz yine de sesli komutla vermek istiyorum diyorsanız Siri'ye seslenmeniz yeterli olacaktır. Ben burada şimdi malum kelimeleri söyleyip hiçbirinizin Siri'sini coşturmak istemediğim için başka bir şey demiyorum. Sıradaki özelliğimize geçebiliriz. Çoğu kişi çalışırken, uyurken ya da herhangi bir şekilde otururken rahatlamak için arka planda böyle bir doğa seslerine ihtiyaç duyabiliyor. Benim çevremde çok fazla arkadaşım var bunları kullanan. iPhone'da bunları kullanmak için hiçbir şekilde hiçbir siteye vesaireye bir şeye ihtiyacınız yok. iPhone'un direkt olarak kendi içerisinde yer alan arka plan seslerini kullanabilirsiniz. Bunun için yine ayarlara girerek erişilebilirliğe giriyoruz ve oradan ses görsele tıklıyoruz. Burada arka plan seslerine girdiğiniz zaman oradan istediğiniz sesi seçebilirsiniz. Ses seviyesini ayarlayabilirsiniz. Arkada bir müzik çalıyorkenki ses seviyesini ayarlayabilirsiniz. Tuş kilidi açıkken kapalıyken çalıp çalmamasını ayarlayabilirsiniz. Bu gibi ayarlara bu menüden erişebilirsiniz. Evet, sıradaki ipucumuz iPhone'daki gizli bir menü hakkında. Arkadaşlar, iPhone'da aktif ettiğiniz takdirde güç düğmesine 3 kere bastığınızda erişilebilirlik menüsü ortaya çıkıyor. Ve buradan erişilebilirlik hakkındaki her şeye ulaşabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, biraz önceki arka plan seslerine girmek için ayarlar, erişilebilirlik bilmem ne falan öyle girmektense sadece iPhone'un güç düğmesine 3 kere basıyorsunuz ve arka plan seslerini seçerek direkt olarak sesi açabiliyorsunuz. Bu menüyü aktif etmek için de ayarlardan erişilebilirliğe giriyoruz ve en aşağıya inerek erişilebilirlik kestirmesine giriyoruz. Buradan hangi kestirmelerin bu butonda yer alması gerektiğini seçtikten sonra butonumuz otomatik olarak aktif olacaktır. Artık butona 3 kere bastıktan sonra seçtiğiniz kestirmelere erişebilirsiniz. Son kısa yolumuzdan bahsedelim. iPhone klavyesini yan tutarak iMessage'da el yazısı düzeneğini kullanabilirsiniz. iMessage uygulamasını açtıktan sonra iPhone'unuzu yan çevirerek aşağıdaki şu çizgili tuşa basarsanız, isterseniz hazır şablonlardaki yazıları kullanabilirsiniz, İsterseniz de kendi el yazınızla bir şeyler yazarak karşı tarafa yollayabilirsiniz. Bu da iMessage kullananlar için bence gayet eğlenceli bir özellik. Evet, bugün size hızlıca 10 tane iPhone ipucu gösterdim. Umarım faydalı bilgiler vermişimdir. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olup videoyu beğenirseniz ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Aynı zamanda işe yarar iPhone videoları ve bir önceki iPhone ipuçları videoları için de yandaki bağlantıları kullanabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
You feel alive, let's hit the dance floor. Don't work too hard, might break a backbone. Return of the Mac, the king is back though. Corvette and cash, I never lack those. She saw the stone.